Merhaba sevgili izleyenler. Öncelikle ilk programı izleyip yorum yapan, beğenilerini, eleştirilerini sunan tanıdık ve tanımadık herkese teşekkür ederim. Fakat bir kişi de videonun altına yorum yazmaz mı ya? Lütfen küfürlü yorumlarınızı bekliyorum. Hayır, kendimi kötü hissediyorum gerçekten. Programın adı da Gündem iken Gundemden oldu. Bunun sebebi T R T'de yayınlanan Gündem adında bir programın zaten olmasıymış. Hayır, Gundemden diye de bir program varsa işte gündemi, gündeme gibi ismin bütün hallerini kullanarak çeşitlemelere gideceğim. Konulara bakalım şimdi. İlk gündem maddemiz YouTube. Bir dakika, bir... ne oluyor ya? Şş. Telekom bak, YouTube yoksa Dailymotion var, Metacafe var, sözüm sana. Evet, işbirlikçiyim, hedef gösteriyorum. Bu son kararla benim sayabildiğim kadarıyla YouTube'a erişim beşinci kez engellendi. altı Mart iki bin yedi, on dokuz Eylül iki bin yedi, on sekiz Ocak iki bin sekiz, on dokuz Mart iki bin sekiz ve beş Mayıs iki bin sekiz, yani en son yasak. Ve ne yazık ki her yasakta, her seferinde uluslararası medyaya çıkıyoruz. İşte ilk yasak B B C'de çıkmış, ondan sonra The Inquirer'da var, o da İngiliz bir tabloid. Hindistan medyası, bu ismini bilmediğim garip Çin gazetesi, her neyse. Oo, M S N B C, güzel. Ne? Ne bu, bu, bu sefer haber olmadık mı? Na, nasıl? C N N? Ha, B B C mi? C S N, C N N'de mi yok? Neyse. The Zimbabwe Times konuyu haber yapmış. Gerçi her kapatmadan sonra insanlar bir yol buluyordu ama duyduğum kadarıyla bu sefer daha çok sıkıntı çekiliyormuş. Buradan iki sonuç çıkıyor. Birincisi, YouTube'un kapatılması Türk halkının teknolojiyle haşır neşir etmek üzere tasarlanmış bir proje. Counter Strike ile kendilerini körelten gençler artık D N S'tir, proxy'dir bu tür ayarlarla uğraşıyor. Hayır, önce böyleydik, şimdi böyleyiz. İkincisi, Türk Telekom çalışanlarına nasıl en etkili site kapatılır semineri veriyor. Yani diyelim daha ciddi, politik, böyle önemli bir sitenin kapatılması gerekti. Ne yapılacak? Bu kararın her seferinde başka bir sulh hukuk mahkemesinden gelmesi de ilginç. Benim önerim YouTube'u aşağılamayı teşvik ile olayın seyrini değiştirmek. Yani nasıl herkesin üç çocuk yapmasını teşvik ediyoruz. Yani bu yapılacak üç çocuğun üçü de YouTube'u aşağılarsa, bu tür videoları YouTube'a koyarsa bence YouTube adam olur.
YouTube, sen bir boksun, bu alemde hiç yoksun. Dailymotion, Metacafe, senin canına okusun. Yeah. İkinci gündem maddemiz sekiz Mayıs'ta Maliye Bakanı Sayın Kemal Unakitan'ın yaptığı bir konuşma. Kendisinin birçok açıklaması medyada haber olmuştu zaten. Ama sanırım bu sefer bir ilki başardı. N T V'nin haberine göre kendisi, ya arkadaş hesap mı bilmiyorsun, dayak mı yemedin demiş. Ama dayak her şeyi çözüm değil ki. Sanırım Kemal Unakitan'a Türkiye'de iki yüz yetmiş üç ton zirkotivyum var, çıkartırsak bütün borçlarımız kapanır temalı bir forward email gelmiş ki kendisi hızını alamamış. Enerji Bakanı'na dedim, iyi delin şunları. Azerbaycan'da var, İran'da var, Irak'ta var, Suriye'de var, hatta Romanya'da bile var, çıkıyor görüyorum, bizde yok dedim. Burada bir enayilik var. Hiçbir şey yapamazsanız sınırlara gidin, yamuk delin. Yamuk delin? Hmm. Şimdi Suriye sınırına bakalım. Yamuk dersek hmm, bu durumda Artezyen Kulesi Pisa Kulesi gibi olacak. Bu durumda çıkan petrol direkt Atatürk Barajı'nda olacak. Ha böylece ilk hidroelektrik petrol termal enerjisini biz bulacağız. Enerji konusunda bir ilk bu. Bu bana bir şey hatırlatıyor. Bir dakika. Enerji konusunda bir ilk, enerji... Demek ki erke dönergeci bu işte.
Paper boy is working before he goes, lying to the teacher who knows he knows.
Talihsiz anlar yaşayan bir başka bakan da Tarım Bakanı Sayın Mehdi Eker oldu. Hayır, tarımda kendi kendimize yeterdik, şimdi ne oldu temalı bir soru karşısında zor anlar yaşamamış. Daha sulu bir haber bu. Milliyet'in haberine göre Adana'nın Tuzla beldesinde karpuz seçmenin incelikleri konusunda öğütler veren Eker, iki kestiği karpuzun da kelek çıkması üzerine zor anlar yaşamış. Ama biliyoruz ki kelek karpuzdan muzdarip tek Türk o değil.
Ha şimdi görürsün. Bak işte karpuzun padişahı.
Ne bu be? Kabak.
Ha bir tane karışmış içine. Dur bak başka birini kesem. Ha bak. Ula bu da kabak. Bak işte bu da kabak.
Fakat bakanın soğukkanlılığını takdir etmek lazım ki sonrasında Mayıs ayında çıkan karpuz böyle olur ama tadı çok güzel diyerek toparlamış konuyu. Hani toparlayamaya da bilirdi.
And it's gonna load in the appropriate drivers. You'll notice that this scanner build, whoa.
Programın son bölümü de haftanın Ali Sami'leri. Hiçbir yorum yapmadan haftanın en ilginç üç haberini buraya taşıyorum. üç numarada kaymakam kızından öğretmene dayak var. Haberi Ali Sami yapan ise sonrasında öğretmenin nezarete atılması. iki numarada uçağa körük çarpmasına ve kanatta iki santimetrelik yarık oluşmasına karşın uçarım diyecek kadar uçmuş pilot arkadaş var. Ve bir numarada haftanın bombası kumarhane baskınında yakalanan seksen yaşındaki teyzemiz, kendisini kutluyorum. Bu haftalıkta Allah kahretsin.